Efendim son olarak da bir mesaj okumak istiyorum. Elif Hanım'ın mesajı. Elif Hanım yeni anne olacak bir hanımefendi ve şöyle sormuş. Hocam selamun aleyküm, ben 2 aylık hamileyim ve ben de devamlı üzüntü ve ağlama halleri var. Annemle bu ara biraz sorun yaşıyorum. Onun etkisi de var üzerimde. Bu durum çocuğumun psikolojisini etkiler mi ve nasıl atlatabilirim diye sormuş Elif Hanım. Değerli Elif Hanım, şu anda siz bir anne adayısınız ve çocuğunuz sizin hissettiğiniz her şeyi hisseder. Siz üzüntülüyseniz çocuğunuz da üzülür. Siz sevinçliyseniz çocuğunuz da sevinir. Nasıl ki siz sevindiğiniz zaman ellerinizi kollarınızı sallıyorsunuz. Nasıl ki üzüldüğünüz zaman gözünüzden bir yaş geliyor. Çünkü gözünüz sizin vücudunuzun bir parçası. Üzüldüğünüz zaman nasıl ki içinize kapanıyor, koltuğun bir kenarına çekilip ellerinizle dizlerinizi topluyorsunuz. Vücudunuzun çünkü bir parçası bütün organlarınız. Aynı onun gibi çocuğunuz da şu anda sizin vücudunuzun bir parçası ve küçük bir parçası ve ayrı bir canlı olmak üzere vücudunuza tutunmuş olan bir parça. Üzüntünüz, sıkıntınız her şeyiyle birlikte çocuğunuza yansır. Daha işin başındasınız. 4 aylık hamilesiniz. Annemle çatıştım, biraz üzüntüm oradan kaynaklanıyor diyorsunuz. Bırakın annenizi yahu. Bırakın. Yani şu dönemde özellikle kimseyle çatışmamaya çalışın. Ben çatışmasam da annem benimle çatışıyor. Çatışsın anneniz sizle. Siz karşılık vermeyin. Umrumda mı deyin. Niye? Çünkü siz bir ruh taşıyorsunuz. Kendinizin ruhunun haricinde bir ruh taşıyorsunuz bedeninizde. O ruhun zarar görmesi halinde yarın yaşamınız etkilenecek. Dolayısıyla size tavsiyem, evet çocuğunuz etkilenir ve bu etkiyi etrafınızdaki kişilerin, size moral bozukluğu yaşatan kişilerin efendim sizden uzaklaşmasını, birazcık kendinizi kendi içinizde dinlemenizi sağlayarak yerine getirebilirsiniz huzur halini. Ayrıca bir şeyler daha söyleyeyim size. Örneğin karıncalarla oynayın. Kendinizi biraz başka bir alemin içerisine almaya çalışın. Yani eğer bir yere gittiniz, bir bankta oturuyorsunuz, efendim herhangi bir yerdesiniz. Orada gördüğünüz ufak tefek şeylere kendinizi vermeye çalışın. Örneğin bahçedeki çiçeklerle tanışın. Gidin konuşun onlarla. Yani bir tanesine özellikle arkadaş seçin kendinizi. Ve onunla oturup dertleşin. Ve onun anlattıklarını da dinlemeye çalışın. Kendinizi farklı farklı alanlarda yeniden tanımlamaya çalışın. Bırakın kocaman kocaman insanların koşturmacasını, problemlerini, sıkıntılarını, maddi manevi bir takım şeylerini. Siz şu anda onları konuşacak durumda değilsiniz. Yağmuru seyredin örneğin. Yahut da yaprakları seyredin.
Varsa eğer yaşamınızın içerisinde böyle farklı dünyadan gözlemleyeceğiniz şeyler, onlara doğru yönelin. Çünkü siz eğer şu andaki problemli halin içerisinde var olduğunuz sürece karnınızdaki çocuğunuz da sizin probleminizle beraber var olacaktır. Aman dikkat.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.